Evet arkadaşlar, herkese merhaba diyoruz.
Kazandım. 1000 lira diyor.
Yine festivalde eğlencemiz devam ediyor.
Aşevine helal olsun diyor.
Festivalimizde Akarçay'ın güzel insanları, güzel kadınlarımızla beraberiz.
Evet. Bir can, bir dost, güzel bir insan. Almus Dernekler Federasyonu Başkanımız
Evet ablacığım, isminizi alabilir miyiz?
Türkan Abacı.
sevgili Turan Yavuz aramıza katıldılar.
Türkan ablacığım, sizin isminizi
Turan Başkanıma hoş geldiniz
Benim
alabilir miyiz?
diyorum.
Çiçek Bulut.
Yanında da çok
Çiçek.
Peki.
sevdiğim oğul beyli bir dostum, iş
Öncelikle YouTube kanalımıza hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz.
adamımız Ömer Hanoğlu
Festivaldeyiz.
Evet.
Bey aramızda.
Bize festivalle ilgili bildiklerinizi anlatabilir misiniz?
Hoş geldiniz diyorum. Her ikisine de.
Her sene bizim bu köyde festivaller oluyor. Çok güzel geçiyor. Gençlerimiz böyle her Almanya'dan her yerden geliyorlar.
Evet.
Çok güzel oluyor. Eğlenceli geçiyor. Oyunlarımız oluyor. Güzel sanatçılarımız oluyor.
Evet, aşevine benim de bu
Böyle. Çok
Evet.
çorbada tuzum olsun diyen
güzel yani.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben
bir dostumuz.
Elinize, emeğinize sağlık.
teşekkür ederim.
3 lira, 5 lira, 10 lira çok
Kıyafetleri de sonuna kadar yansıtıyorsunuz.
Evet.
veren maldan az veren
Köyümüz.
Bizler de keyifle sizleri izliyoruz.
candan verecek. Evet, vermek isteyen,
Evet,
Teşekkür ederim.
yani katkıda bulunmak isteyen dostlarımız varsa
siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Valla köyümüz çok güzel. Her sene şenliklerimiz oluyor, eğleniyor.
onları bekliyoruz efendim. Listeleri hazırlanıyorlar. Şimdi
Ne güzel.
Evet.
Başkanımız Allah razı olsun. Böyle eğlenceli şenlik yapıyor.
birazdan türküler konuşsun. Sazlar, biz susalım.
Mutluyuz, çok mutluyuz. İnsanları gördük, sizi gördük, çok mutlu olduk.
Sazlar çalsın,
Evet.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
türküler
Vallahi
Peki sevdiklerinizle, çocuklarınıza, torunlarınıza selam söylemek ister misiniz?
söylensin. Evet, protokoldaki dostlarımız yavaş yavaş aramızdan ayrılıyorlar.
çocuklarıma, 3 tane oğluma, gelinlerime çok selam eder.
İstanbul Milletvekilimiz
Gözlerinden, yüzlerinden öperim.
Peki, teşekkür ederiz. Siz de çocuklarınız ve torunlarınız varsa.
Tabii ki buradan hepsine selam söylüyorum.
Özgür Karabat, il başkanlarımız ve belediye başkanlarımız aramızdan ayrılıyorlar.
Hepsini öpüyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum.
Kendilerine bir alkışlar gönderelim efendim.
Başkanımıza da teşekkür ederim. Her sene böyle yapıyor.
Alkışlarla uğurlayalım kendilerini.
Kıyafetlerimizle bizleri böyle giydiriyor, ediyor. Yani çok güzel oluyor böyle. Şenlikli geçiyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii buyur ablacığım.
Bizi sevenlere, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Ne güzel böyle Allah böyle şenlikleri başkanımız sağ olsun.
Her sene kısmet etsin inşallah.
Her sene oluyor, ne güzel, ne mutlu bize.
Evet, evet, evet.
Saygılar, sevgiler herkese. Teşekkür ederim.
Peki, biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Evet.
Biz teşekkür ederiz. Sizin de ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık.
Halayın başındayım, 18 yaşındayım. Halayın başındayım, 18.
Dert oldu kül etti beni, çuval mısın bir güzeli, dolanırım deli deli. Ara güzelim yanıyor benden, mendilden sana geliyorum ben. Ay bir güzelim uğruna da benden oldu ölüyorum ben.
Evet, festival devam ediyor arkadaşlar. Tüm hızıyla eğlenceye devam.
Yerini söyle. Akarçay.
Evet, Akarçay'dayız. Akarçay Festivali tüm hızıyla
Devam ediyor.
devam ediyoruz.
Coşkulu bir şekilde.
Evet, nasıl geçiyor?
İzleyen dostlara selam ediyoruz. Akarçay'a gelsin, görsünler Almus'un harisi.
Helal olsun.
Değil mi ama öyle değil mi?
Öyle katılıyorum.
Süper havası, hastalara şifa oluyor.
Ses bir. Ses bir deneme. Bir.
Evet, devam ediyoruz.
Ses bir deneme.
Gel başkanım. Oh, dağıttılar bak. Biz geldik.
S. Mustafa abi. Mustafa abi.
Evet, Akarçay Festivali tüm güzellikleriyle, tüm hızıyla devam ediyor. Hadi bakalım.
En iyisi. İyi söyledin.
İmamoğlu'na da bir selam gönderelim. Akarçay'dan. Değil mi?
Aynen.
Kimse de yok ya.
Tokat, Almus, Akarçay kasabasından izleyen dostlarıma selamlar.
Canım sen nerelisin?
Alanlıyım.
Nerelisin kızım?
Alanlı.
Alan.
Aha.
Alan, alan.
Hangi kanalda yayınlar acaba?
Bizim kendi YouTube kanalımız var orada. Aha.
Güzel.
Evet.
Şey ne? Simgesi ne? Alanlar mı?
Yo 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 yo, 50 gram pişerim, 50 gram pişerim. Sen doldur ben içerim, sen doldur ben içerim. Vermezse akarçayı yakarım. Giden aydu sen orada ben burada, yanımızda sen orada ben burada, yanımızda.
Evet arkadaşlar, Akarçay'da eğlence devam ediyor. Tüm hızıyla takipte kalın.
Kimden aldın sevdiğim gözlerinin rengini?
Görüşürüz.
Kimden aldın sevdiğim gözlerinin rengini?
İlhan abla.
Çok aradım buldun mu söyle yarim rengini? Çok aradım buldun mu söyle yarim rengini? Erenlerden misin sen, yarenlerden misin sen? Kalbimdeki yarayı saranlardan mısın sen? Erenlerden misin sen, yarenlerden misin sen? Kalbimdeki yarayı saranlardan mısın sen?
Evet, festival tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar.
Altın yüzü kullanmazlar, suya atsam ıslanmaz. Altın yüzü kullanmazlar, suya atsam ıslanmaz. El kızı değil midir de kurban olsam inanmaz. El kızı değil midir de kurban olsam inanmaz. Tokasını hasıyım, tokasını hasıyım. Güzeller Ustasıyım, güzeller ustasıyım. Beyazların adı var, beyazların adı var, karaların adı var, karaların adı var. Ne de güzel yaratmış, ne de güzel yaratmış. Nazlı nazlı dili var, nazlı nazlı dili var. Her gece gidiyor, her
Buraya gelmedi.
Ezelden bir yer gibi, ezelden bir yer gibi. Naz ediyorum adama, naz ediyorum adama. Ezelden bir yer gibi, ezelden bir yer gibi. Naz ediyorum adama, naz ediyorum adama. Öyle olsun kız olsun, bu sene de böyle olsun. Öyle olsun kız olsun, bu sene böyle olsun. Sizin gibi dostlara bu canım kurban olsun. Sizin gibi dostlara bu canım kurban olsun. Evet efendim, ayağınıza sağlık değerli dostlar. Yine güzel eşimi de davet edeceğim.
Evet arkadaşlar, bugün festivalimizi hep birlikte gezdik, dolaştık.
Aysel Bektaş'tan 500. Aysel Bektaş 500.
Eğlencelerini sizlerle de paylaştık.
Arkadaşlar durun yavaş yavaş.
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın diyoruz. Herkese keyifli seyirler.
Davulcu Kevgirimoğlu Sali'den 200 lira.
Hoşçakalın.